Ben diyeceğimi dedim. Ne yapıp edip görüşeceksin oğlunla? Görüşmeyeceğim işte. Israr etme hadi alert. Bak Eriye. Onu bağrına basmak için can attığını biliyorum. Senelerdir hasretimde nasıl yandığını unuttum ben. Bana da geldi işte. Sarıl hop bas bağrına. Bırakma da. Sen anasın kim tutabilir ki seni? Yeter artık kendine de ona da çektirdiğin eziyet. Onun gerideki yamalıklarını koklamaktan benim burnumun direği kırıldı. Ama belli ki onun gözünde benim analığımın hiç kıymeti kalmamış. Öyle deme kardeşim. Analığın değeri düşer mi? Onu eskitmeye zaman, ondan vazgeçmeye yol yeter mi? Anasın sen daha. Aha gelmiş işte. Aç ona kucağını. <laughs> Nasıl olacak ki abla? <laughs> yok benim başımı yememiş, benim yıkadığımı giymemiş, kendi pasını bana getirmemiş. Artık karşımda kim var? Bilmiyorum ki var. O senin evladın <laughs> oğlun Heyriye, senin oğlun ya da ile iş, öyle kiriyle pasıyla senin oğlun kardeşim. <laughs> tek isteği kendini size affet Rabbim. Bak. <laughs> Öyle kolay değil o inşallah. Zaten ben affetsem ne fayda? Yeter, yeter, yeter. Perişan edin kendini. <laughs>